Sultan-ı Rusul, Şah-ı Mümeccetsin efendim. Biçarelere devleti sermetsin efendim. Divan-ı ilahide serametsin efendim. Menşur-ı le amrıkle müeyyetsin efendim. Sen Ahmed-u Mahmud-u Muhammed'sin efendim. Hak'tan bize sultan-ı müeyyetsin efendim. Hutben okunur minberi iklimi bekada, hükmün tutulur mahkeme-i ruzi cezada. Gülbanki kudümün çekilir arş-ı hudada, Esma-i Şerif'in anılır arz-ı semada. Sen Ahmed-u Mahmud-u Muhammed'sin efendim. Hak'tan bize sultan-ı müeyyetsin efendim. Ol demdeki velilerle nebiler kala hayran, nefsi deyu dehşetle kopa cümleden efgan, ye'sile üs'atın ola ahvali perişan, destur-ı şefaatle senindir yine meydan. Sen Ahmed-u Mahmud-u Muhammed'sin efendim. Hak'tan bize sultan-ı müeyyetsin efendim. Ümmitteyiz, ye'sile ah eylemeyiz biz. Sermaye-i imanı tebah eylemeyiz biz. Babın koyup ayara penah eylemeyiz biz. Biz kimseye sayende nigah eylemeyiz biz. Sen Ahmed-u Mahmud-u Muhammed'sin efendim. Hak'tan bize sultan-ı müeyyetsin efendim. Biçaredir ümmetlerin isyanına bakma. Desti red urup hasretle düzaha yakma. Rahmeyle aman, ateşi hicranına yakma. Ez cümle kulun galibi pürcürmü bırakma. Sen Ahmed-u Mahmud-u Muhammed'sin efendim. Hak'tan bize sultan-ı müeyyetsin efendim.